Garip gönlümü halden hale salan var. Sabavetten beri bir yol gözlerim. El zanneder uzaklarda kalan var. Didemden akıttım kanlı yaşımı. Karametten kurtaramam başımı. Gönül kalesinin mermer taşını hicran kalemiyle kırıp delen var. Sümmaniyem ya Rab gönlümü hoş eyle. Ya sabır ver ya da bağrımı taş eyle. Ya bir çift kanat ver ya da kuş eyle. Tez ulaşam dost bağında talan var.